Şuradan alacak ama yani. Düşündüğünde bu kaynaklı saçın.
Hayır, ben Ali gibi şuradan istiyorum.
Ama sen başını oynatma, olur mu?
Tamam anneciğim.
Kayıyor bak lastik. Şu.
Tamam.
Kız böyle daha güzel olur sanki.
Siz rahat edersiniz.
Dur dur, daha düzeltecekler onu. Ben de tekrar başlayacak mısın?
Ben gene uzatınca size gene başlayacağım.
Evet.
Şey, ben saçımı kestirdim, bir çocuğu mutlu etmek istiyorum.
Bir bakabilir miyiz saçına?
Şöyle gösterelim saçını.
Gösterebilir misin?
Saçım Saçın Olsun projesi için e, bütün çocuklar, evlatlarımız inşallah çok mutlu olurlar ve güzel günlerde kullanırlar.
Oh. Saçım.
Evet.
Evet, saçımız saçınız olsun. İnşallah e, çok mutlu olursunuz. Biz çok mutlu olduk. Çok severek büyüttük, besledik, uzattık. İnşallah biri için güzel bir e, kullanır.
Nereye bağışlayacaksın?
Saçım Saçın Olsun projesine. Bu aşağı yukarı e, beş senedir falan uzatıyoruz.
Sekiz.
Tabii aralarda kestirdik, bir düzeltmeler olmuştu. Şimdi tekrar uzayacak.
Beş.
Eğer güzelce uzarsa bir daha inşallah bağışta bulunacağız.
Evet, kaç yaşındasın sen?
Sekiz.
sekiz yaşında. Senin düşüncelerini alabilir miyim? Bu nereye gidecek bu saçımız?
Ben eskiden beridir şey öğretmen olmak istiyordum.
Evet.
Ama olacağım da. Ve saçımı bağışlayacağım.
Ay, dur ama öyle yapma.
Saçını bağışlıyorsun.
Evet.
Evet. Çok güzel. Başka ne söylemek ister?
Saçım eskiden buradaydı. <laughs>
Hepsi bizim çocuklarımız. İnşallah e, bu şekilde daha çok bağışta bulunulup daha çok çocuğa ulaşılır. Herkese yönlendiriyoruz, teşvik ediyoruz, herkese söylüyoruz.